Yeni nesil ilk kez eski nesle göre daha aptallaşıyor. Yetmiyor, daha da fakirleşiyor. Bir prof olarak bu konuyu baştan sona konuşabilirdim ama dedim ki bu işin uzmanı kim ve kimi bulduk? Evrim Hocam'ı bulduk. Bugün kuşakları konuşacağız. Evrim Hocam, şimdi Evrim Hocam bir aslında kuşak araştırmacısı.
Evet, değişik geliyor mu sana da kuşak araştırmacısı derken?
Geliyor.
O ne ya falan diyenler oluyor çünkü.
Hatta diyorum, hatta mantıksız gibi geliyor Evrim Hocam.
Mantıksız mı geliyor?
<laughs> Geliyor gerçekten.
Tamam.
Ama şimdi
Dönem araştırmacısı desem daha mı?
tarih araştırmacısı falan mı yapsak hocam? Daha havalı.
Ya, o zaman da kendimi İlber Ortaylı gibi hissediyorum.
Emrah Sefa Gürkan, onlarla bir rekabet.
Emrah Sefa, selamlar buradan hepsine de.
<laughs>
Ama yani bir dönem araştırmacısı olduğumu düşünüyorum. Ve farklı dönemlerin insanların paternini araştırıyorum.
Peki hocam şimdi ilk sorum şu olsa hakikaten az önce dediğim gibi. İlk kez şöyle bir şeyin tersine döndüğünü görüyoruz biz. Flynn etkisi dediğimiz bir şey var. Her nesil aslında bir önceki nesilden daha zekiydi. Hep böyle bir gelişme vardı.
Evet.
Yüzyıllardır üstelik. Şimdi ilk kez yeni kuşak eski kuşaktan daha düşük IQ'ya sahip.
Bu senin tespitin mi?
Harbi genel bilimsel araştırmalar da bunu gösteriyor.
Bilimsel araştırmalar bunu gösteriyor diyorsun.
Güvenmedin mi bana?
<laughs>
<laughs> Boşan profesör oldum ben ya. <laughs> Bir inanmaz gibi baktı.
Ya, tabii yani hangi zeka türünden bahsettiğimiz de sanki önemli ya.
Evet.
Değil mi?
IQ'dan bahsediyoruz hep ama.
IQ'dan bahsediyorsak da acaba hani kullanılmayan bir aygıtın paslanmasıyla alakası olabilir mi? Ne dersin bir akademisyen olarak?
Olamaz. <laughs> Olamaz.
<laughs>
Ben sürekli sana böyle ters olamaz. Bence imkanı yok öyle şey. <laughs> Ya evet anlıyorum hani.